Bunu biliyor muydun? Dünyanın en şanslı şanssız insanı Frane Selak. bin dokuz yüz altmış ikide bindiği tren raydan çıktı ve donmuş göle düştü. Bu kazadan sadece Frane Selak kurtuldu. Daha sonra bindiği uçağın motoru durdu. Uçak yere çakılırken arızalı bir kapak açıldı. Frane dışarıya fırladı. Uçak bir tepeye düşüp on dokuz kişi hayatını kaybederken paraşütsüz bir şekilde havada süzülen Frane bir saman yığınının üzerine düştü ve ufak tefek yaralarla kurtuldu. İki yıl sonra bir otobüsle yolculuk ederken otobüs buzdan kaydı, vadiye yuvarlandı. Dört yolcu öldü. Frane yine kurtuldu. Toplu taşımadan korkmaya başlayan Frane bin dokuz yüz yetmiş yılında araba satın aldı. Bir gün arabasının motoru alev aldı ama Frane arabası patlamadan hemen önce dışarıya atlamayı başardı. bin dokuz yüz doksan beş yılında Frane'e direkt otobüs çarptı, yine kurtuldu. bin dokuz yüz doksan altı yılında arabası uçurumdan aşağı düştü ama Frane arabada değildi. Bir şekilde camdan atlayıp uçurumun hemen altında bir ağaca tutunmuş halde bulundu.